Nereden başlayalım? Millet çocukluğunu yaşıyor. Biz yaşayamadık bu zamana kadar değil mi? He? Gel çocuklar çekelim. Jeton yetmiş liraymış. Jeton yetmiş liraymış.
Biri geliyor
Gel gitmeyelim öyle. Bazen kafa başka yere gidiyor bunun ya. He? Kolay gelsin. İçli köfte satıyordu, gördün mü? Hayır, sen çekilmiyor.
Bir gider de
Çabuk bırak. Tişörtler yüz lira diyoruz.
Bambu çorap dört tane yüz liraymış. İyi mi? yirmi beş liraya geliyor tanesi.
Ben böyle gideceğim. Sen beni çek.
Adam bana diyor zannettim var ya. Duydun mu ne dedi?
Ne dedi?
Ben böyle gideceğim, sen de çekeceksin diyor ya.
He.
Benim çektiğime şey yaptı herhalde dedi. Şeyler var. Orijinalmiş.
Ne?
Ee, baskısız tişörtler var, tam benim sevdiğim. Burada ne var? Gel hadi gidelim.
Abi iki tane daha seç. yüz lira var. Üç tanesi yüz Altı ay kaldı mı?
O ne lan?
Bir saniye.
Orayı duyuyorum ya. Aman diye. Dayım pişmaniye hazırlıyormuş. Kolay gelsin.
Eyvallah abi, ikram edeceğim.
Sağ olasın, teşekkürler. Hayırlı işler.
Bak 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 bak, nelere bineceksin gel. Ay ne güzel şeyler var.
Bu önceden yoktu kız böyle. Vallahi biz e, önce doğmuşuz ya. Çocuklaraymış bu hayat şu an. Baksana birini de burada ayarlıyor.
Ona binecek mi? Sanıcığa dikkat.
Kapatayım mı? Kapatayım mı? Ha?
Duruyorsa biraz da iyi.
Belki şurası olabilir bak indiğimiz yer. Bu ne? Kayısı. Ha? Anlamadım. Ay.
Buradan geri dönelim. Olmaz mı?
Bir şey yapamıyorum.
Gel geri dönelim. Az önce adam ne güzel türkü söyledi, onu çekeydik.
Oyunu çok severim. Eniştem. Selamun aleyküm. Yeni sezon, yeni sezon, yeni sezon.
Köpeğe bak.
Kampanya var, kampanya kaçırma abla. Ayşe teyze, sıcakta kampanya var.
Buyurun tadına bakın.
Afiyet olsun.
Kız Kadriye duydun mu? Sıcakta kampanya varmış.
Asıl bu.
Adam ne yapıyor?
Biz amcamı üç yıldır tanıyoruz.
Evet,
Bunu yanında gezdir, arada sırada diline değdir, ağız yaraları, odem, iltihap, ağız kokusu, hafızan güçlendirir, tansiyonu bir gram oynatmaz. Yiğidim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işler.
Sağ ol toprağım. Dünyanın en kaliteli seksen dört çeşit mineral zengini Çankırı mağaralarından çıkan kristal kaya tuzuyla şu anda karşı karşıyasınız.
Az önce giderken sesini duydum. Mükemmel sesin vardı.
Ben kendim de çalar söylerim. Ben aşkı muhabbet adamıyım.
Çalarsan çekeriz.
Halk müziğini severim toprağım.
Var mı ihtiyaç ablacığım? Buyurun.
Abi sen bana çekilmişinden ver. Ne kadar olsun Osmancan?
Ne kadar olsun? Gel.
dört kilo yeter mi? elli lira Çankırı fiyatı. Aynı.
Şuna bak hangisi
Hiçbir fark yok.
Vallahi helal olsun.
Var mı?
Alasın var mı bir şey? Bir şey alasın var mı?
Bu akşam sana iki tane al. İstediğini al. Ya İBAN'a da atabiliyorsun. Telefon Evet buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Sana da alacaksan söyleyebilirim.
Kankam elli.
Hacı kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne kadar?
Normalde altmış, size elli.
Bir tane yapsana.
Hemen.
Seni kaydedebilirim değil mi?
Ha?
Çekim yapabilirim değil mi seni?
Sıkıntı değil abi.
Tamam.
Bir tane macun hemen. Bir saniye abi. Hemen abi yapayım. Ama bundan vermeyeyim istersen nane bu çünkü biraz acı.
Sen nasıl iyi biliyorsan onu yap. Hadi. Burada elli lira istersen. Çekebilir miyim? Ha. Dibek kahvesi meşhur oldu ha. Dibek kahvesi şeyler meşhur oldu derim. Baksana orada var dibek kahvesi. Nedir köpek lan? Çarpıcı arabaya binmiyorlar hiç ya. He? Çarpıcı arabaya bindikleri yok ya hiç. Baya güzel şeyler var ha. Şu abilen güzelmiş bak.
Gel orası yürüyecek herhalde. İyice bir seyredelim mi? Gel bakalım be. Gördün mü?
Please don't talk direct to my face, girl. Your breath stinks so much you need prayer. Off that shit, I thought I told you. Off that shit, I thought I told you. Please don't talk to my gang, they know you, young dark boy, but she think I'm old school. Off that shit, I thought I told you. Off that shit, I thought I told you. Please don't talk direct to my face, girl. Your breath stinks so much you need prayer. Off that shit, I thought I told you. Off that shit, I thought I told you. Please don't talk to my gang, they know you, young dark boy, but she think I'm old school. Off that shit, I thought I told you. Off that shit, I thought I told you.
Hadi gidelim. Şu an bu bir kişiyi mi götürüyor sadece?
Çarpışır arabalar.
Çiğ köfte alsam mıydık diye düşündüm de. Çiğ köfte alsam mıydık diye düşündüm de.
Önüne bak, daha önüne bak. Yürü.
Burada var ya. Alalım mı? He?
İkram edelim, tadına bakın buyurun.
Teşekkürler abi.
Gaziantep usulü el yoğurması buyurun. Abla buyur. Buyurun.
Ne kadar kilosu?
Kilo dört yüz abi. Porsiyon iki yüz, dürüm seksen. Porsiyon yarım kilo dört kişi doyuyor. Lavaş, yeşillik her şeyini veriyorum yanına.
Yarım kilo versene.
Tabii.
Çekebiliyorum değil mi seni?
Çekebiliriz abi.
Tamam.
Abi yeşillik ayarla.
Acılı değilmiş de dedim, acısı sonradan geldi.
Ama yıl atlatmadı mı? Yeni yılda mı oldu?
Nerenin bu?
Gaziantep abi.
Gaziantep.
iki bin yirmi dörtte oldu değil mi? Kilo üç yüz abla oldu. E, çifte kavrulmuşsun mu? iki yüz elli.
Lokumlar da varmış burada. Almak istediğin var mı? Burası Kepez, Ramazan şenliklerinin olduğu yer. Gezimiz burada bitiyor.
Abi yeterli mi? Tabii biraz daha ekleyeyim mi?
Yeter yeter.
Yeter.
O yeter değil mi?
Yeter. Tadı güzelmiş de ondan alın.
Efendim?
Tadı güzelmiş.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol.
Bir ay buradayız, beklerim.
İnşallah.